Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız değerli arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlerle bugün güzel mi güzel, şahane mi şahane, öyle güzel bir şey yapacağız ki ne mi yapacağız merak ettiniz mi? Hem bebek lifi, hem battaniye, hem hırkalar, hem kazaklar, aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapabileceksiniz bu modelde. Peki bu modeli neyle yapıyoruz? Hangi iple yapıyoruz? Modelimizi ben size göstereceğim. Lif olarak yapacağımız için opal kristal lif ipiyle yapacağız. Bir sarı bir gri rengimiz var. Lif ipiyle yapacağımız için. Ki battaniye yaparsak Alize'nin ekstra bebe yünleri var battaniye yapmak için. Onlardan sevdiğiniz renklerden alarak da devam edebilir, yapabilirsiniz. Anneciğim dur düşeceğim. Onlardan yapabilirsiniz. Benim torun var biliyorsunuz. Ben torunla iş yapıyorum. Arada konuşursam torunla hakkınızı helal edin. Videomu bölmek istemiyorum ama istenmeyen bazen sesler verebiliyorum. Dediğim gibi bebek battaniyesi yapacağınız zaman bebe ipleri alacaksınız. Size tavsiyem Alize Himalaya. Alize alın, Himalaya alın, Kartopu alın. Bebe yünlerinden şahane mi şahane bir battaniye olur. Evet, şimdi size modelimi hemen göstereyim. İpim opal kristal 100 metrekare 340 pardon neydi? 475 metre 100 gram ipim. İkisi de opal kristal. Hemen modelimi sizlere göstereyim değerli arkadaşlar. Tığım 3 numara. Her zaman kullanmış olduğum tığ. Evet, bir makasımız var arkadaşlar. Klasik görüntüler bunlar. Hemen modelimi, diğer modelimi saklayayım, onu sonra göstereceğim. Evet, modelim bu arkadaşlar. Modelimiz bu. Hem hırka, hem bebek yeleği, hem battaniye. Şahane mi şahane olacak. Bakın arkadaşlar modelimize. O kadar güzel, o kadar güzel ki harika. Bayılacaksınız bu modele. Öyle değil mi kızım? Bu modele çok bayılacaklar değil mi annem? Evet, bakar mısınız arkadaşlar bu modelin ahengine, güzelliğine? Şöyle ben size göstereyim bölüm bölüm. Gerçekten iki fıstıklardan oluştu. İki beyaz, iki kahverengi. İki beyaz, iki kahverengi olarak gittik. Modelimiz gerçekten çok şahane bir görsel. Evet, şöyle bunun arka tarafında görün isterim. Arka tarafı da çok güzel sevgili arkadaşlar, bakın. Şimdi bunun içinde bebek var. Hemen şu sarı ipimizi koyuyorum değerli arkadaşlar. Bebek olarak düşünün. Şöyle koydum.
Bakar mısınız şimdi şu güzelliğe? Allah aşkına bakın. Bebeğinizi bu şekilde sardığınızı düşünün. Şu arka görüntüsü. Bakın bebek battaniyesi yaptığınızda model harika mı harika, süper duruyor. Evet. Peki bu şekilde yaptınız. Mesela iki renkli olaraktan bu şekilde yaptınız. Peki böyle de yapabilirsiniz. Siz de Selma ablanızın sürprizleri hiç bitmeyecek. Gel anneciğim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın böyle bir beyaz bir kırmızı, bir beyaz bir kırmızı olarak da devam edebilirsiniz. Bu şekilde. Harika mı harika. Çok güzel oluyor. Annem yapma, annem yapma, bebeğim yapma. Bakın bu renkte, arkası da bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Bakın bir beyaz bir kırmızı. Burada iki beyaz iki kahverengi, iki beyaz iki kahverengi olarak modelimizi yaptık. Gerçekten muhteşem, gerçekten çok güzel bir görüntü. Şu şekilde koyalım modellerimizi de. Şunu karıştırmayalım, şu görselliğimiz kalsın. Şimdi modelimize başlamadan önce Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hala abone değil misiniz arkadaşlar? Ben şimdi rastgele zincir çekiyorum sevgili arkadaşlar. Size küçücük bir parça da göstereceğim modelimizi. Şimdi rastgele zincirlerimi çekiyorum. Evet, hem konuşalım hem yapalım. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni değerli dostlarım. Facebook'tan, Instagram'dan beni her yerden takip edebilirsiniz güzel arkadaşlarım. Sosyal medya hesaplarından. Evet, bu kadar zincir yeterli. Size modelimi anlatacağım arkadaşlar. Anneciğim bırak onu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 her zaman modelimizin zincirini çektikten sonra 5 ayrı zincir çekiyoruz. Çünkü geriye dönüş zincirimiz ayrı olacak. Defne lütfen annem. Şimdi hemen modelime geçiyorum şuradan. Buradan ilk bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık ya. 5 tanenin 5. zincire ikili trabzanlar yapacağız. Her zincirin tepesine ikili trabzanlar yapacağız. Bu şekilde. Her zincirin tepesine bakın. Cenab-ı Mevlam bebeği olmayan tüm dostlarımıza da inşallah bebekler nasip etsin, bebekler olsun. Allah'ım umup da hani isteyip de olmayan o kadar çok insan var ki Rabbim kimseyi aratmasın. Herkese Rabbim versin.
Evet, şimdi toruncuğum yetme kızım yapma kızım diyorum ama onun tadı, onun kokusu, evlat, yani evladından bile tatlı sevgili arkadaşlar torun. Baldan tatlı. Defne yapma kuzum, yapma annem. O kadar tatlı ki. Bu şekilde arkadaşlar ikili trabzanlar yapıyoruz zincirimizin içine. Tüm zincirimizin içine bu şekilde ikili trabzanlar yapalım. Evet arkadaşlar, zincirlerimizin üstüne ikili trabzanlarımızı yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. Bakın tüm zincirlerimizin içine ikili trabzanları yaptık bu şekilde. Şimdi geriye dönüyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir çektikten sonra bakın şu ilk trabzanımızın içine batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz. Bu 3 tane zinciri çekmeyi unutmayacağız hiçbir zaman. 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum bakın. Hepsini topluyorum. Hepsini topluyorum. Şimdi 1, 2, üçüncüye batıyorum. Evet. Şimdi iki tane yaptık. Üçüncüye battık. Burada da battığımız yerde 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı battığım yere bir daha 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. Hepsini bir topluyorum. Bakın. Tekrar 1, 2 sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. Burada yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar bakın aynı battığım yere tekrar batıyorum. 5 kere buraya dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topluyorum. Hepsini bir topladıktan sonra bir bakın 1, 2 sayıyorum. Üçüncü trabzan tepesine batıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincirleri asla unutmayacağız. Çünkü daha sonra şuralarda işlem yapacağız. Evet, 3 zincirimizi de çektik. Tekrar aynı yere dibine bir daha batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topluyoruz. Yine burada bakın 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum.
Annem dur. Dur kızım, bebişim dur. Bebişim dur. Ben torunla iş yapıyorum değerli arkadaşlar. İşte torunla iş yaparsak böyle olur. Evet, 3 zincirimi çektim. Yine dibine 5 kere dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere dolduruyorum. Hepsini bir topluyorum. Yine sevgili arkadaşlar burada bakın 1, 2, 3.'ye batıyorum. Bu şekilde burayı da şuradaki ilmeklerimizi de tamamlayalım. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, son fıstığımı da yaptım. Hemen bakın ilk başlangıçta yapmış olduğumuz zincirin içine batıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip geriye dönüyorum. Evet, 5 zincirimi çektim, tığımın başını doladım. Hemen size demiştim ya şu zincirleri kesinlikle unutmayacaksınız diye. Bunların içine bakın fıstıkların hemen üstünde 2'de biten 3 tane trabzanlar yapacağız. 2, 3. Bakın bu şekilde. 2'de biten üçlü trabzanlar yapıyoruz. Araya zincir çekmeden tığımızın başını dolayıp yine fıstıklarımızın üzerindeki 3 tane zincirler vardı ya, onların içine 2'de biten 3 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar tığımın başını doluyorum. Hemen buralara 2, 3. Bakın bu şekilde fıstıklarımızın tepesindeki yani şuralara, şuralara üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralarında zincir çekmiyoruz. Bakın zincir çekmeden geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar zincir çekmeden bütün fıstıklarımızın üzerindeki 3 zincirin üzerine bu şekilde yapalım. Bakın bu şekilde bütün fıstıklarımızın üzerine yaptık. Yani modelimizi tamamlamış olduk. Evet. Alttaki girişteki ikili trabzanları her modelimizin girişinde yapıyoruz. Modelimizin ana teması iki sırada bitiyor. Bir sıra fıstık, bir sırada üstündeki bu üçlü ikili trabzanlarla modelimizi tamamlıyoruz. Şu an modelimizi hazırladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci rengimizi bağladım ben. Gri rengimizi de bağladım ipime. Sarıyla olan bölümünü bitirdik. Evet arkadaşlar, ikinci rengimize geçtik. Benim torunu uyuttum ben.
Evet, bakın. Şimdi ikinci rengimize geçtik. Sarı ipimizi yaptık. Çocukla birlikte ilk sıramı nasıl anlattım bilmiyorum ama beyazda daha dikkatli bakın. İkinci rengime geçtim. Bakın tığımın başını dolamadan ilk ilmeğimin içine şu şekilde battım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere, aynı ilk battığım sık iğne yaptığım yere 5 kere dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. Hepsini topluyorum. Hepsini topladım. Bakın. Burada şimdi 1, 2 tane, 3 tane trabzanımız var ya şu zincirlerimizin içinde. 3 trabzanın ilk trabzana sık iğne yapıyorum. Batıyorum yani. Buraya 5 tane doldurup hemen önündeki 1 ve 2. trabzanı atlayıp şu karşıdaki 3 trabzanın ilk trabzanın tepesine şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı batmış olduğum yere 5 tane dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın doldurdum. Hepsini bir topladım. Yine 1, 2 sayıyorum. Karşıdaki 3 tane trabzanımın ilkine başını dolamadan batıyorum bu şekilde. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar başını dolayıp aynı batmış olduğum noktaya 5 kere dolduruyorum. 1 yaptık. 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 kere doldurdum. Hepsini bir topladım. Sonra bakın 1 ve 2'ye atlayıp karşıdaki 3 tane trabzanın ilk trabzanına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir tane daha göstereyim. 3 zincirimi çektim, sık iğnemi yaptım. 3 tane trabzanın ilk trabzanına battım. Buraya 5 kere dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Bakın hepsini bir topladım. Ne yapıyorum? 1 ve 2'ye atlayıp karşıdaki 3 trabzanın ilk trabzanına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum sonra da. Bu şekilde bütün buradaki trabzanlarımın üzerini fıstıklarla donatıyoruz. Bakın sona geldim. 3 tane trabzanın birincisine battım. Sık iğnemi, diğer fıstığımı topladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere ilk trabzan tepesine 5 kere dolduruyorum. 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. Hepsini bir topladım.
Bakın burada kenarda zincirimiz var. Bu zincirimin içine bu şekilde batıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geriye dönüyorum. Şimdi yine şu alttaki yapmış olduğumuz üçlü trabzanlar var ya arkadaşlar. O işlemi yapacağız. Tığımın başını doladım. Bakın şu zincirleri asla unutmamamız gerekiyor fıstıkları yaparken. Buraya ikili 3 tane trabzanlar yapıyorum. Buranın üzerine. Başını doladı, tığımı doladım. Araya hiç zincir çekmeden hemen diğer fıstığımın üstündeki 3 zincirimin üstüne ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar başını doladım. 3 tane ikili trabzan. Fıstıklarımın hemen üstündeki 3 tane çekmiş olduğumuz zincirlerin içine. Bakın hiç zincir çekmiyorum ara bağlantılarda. Direkt zincirlerimle 3 tane trabzanımı yapıyorum ikili. Aralarda zincir çekmeden diğer zincirlerimin içine geçiyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet bakın. Bu şekilde tamamladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kahverengi de yaptığımız gibi iki tane fıstık, yani bu yaptığımız işlemi aynısını bir üst sırasında bir kere daha yapabiliriz. O zaman buradaki gibi iki kahverengi iki beyaz, iki kahverengi iki beyaz gibi mesela iki sarı iki gri olur, iki sarı iki gri olur. Ama biz ne yaptık bu modelimizde? Size göstermiş olduğum diğer modeldeki, bakın size göstermiş olduğum bu modelimdeki gibi yaptık. Bir beyaz bir kırmızı, bir beyaz bir kırmızı olarak yaptık. Siz dilerseniz bu şekilde, yani şu an size gösterdiğim gibi, dilerseniz de bu şekilde mesela kahverenginin aynısını, bu modelin aynısını üstüne tekrar uygulayaraktan, aynı renkle uygulayaraktan bu şekilde iki kahverengi olur. İki sarı olur, iki gri olur. Yani o şekilde lafları karıştırdım birbirine, devam edebilirsiniz. Ama böyle tek tek de renk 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 de yapabilirsiniz. Renk renk mesela yaptığınız zaman hırkalar yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz, patik yapabilirsiniz. Bakın özellikle patik burnunda şu bölümünü düşünün. Patik burnuna şu bölümünü kullanabilirsiniz. Yani üst patiğin üst bölümüne. Evet, gerçekten muhteşem bir model. Çok güzel bir model. Şu an modelimizin iki sırasını yapmış olduk bakın. Modelimiz bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Bu aynen bu şekilde yapıyoruz, devam ediyoruz. Yapmak istediğimiz zaman mesela şimdi yine bunun üzerine fıstık gelecek. Daha sonra fıstığın üstüne bu şu yapmış olduğumuz iki tane ikili trabzan, hani bir üç zincirin içine üç kere battığımız bölüm gelecek. Yani bu şekilde örneğimiz devam edecek. Ben size bir sıra daha bir sarı göstereyim.
Sizin daha iyi anlayasınız. İlk sırada torun, yani elimden geldiğince gösterdim ama ilk sırada toruna dur demekten. Bakın şimdi beyazımız burada dursun. Hemen burada sarımız aşağıda kaldı ya, şu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ne yapıyorum? Şu şekilde. Zaten buranın üst kenarları gideceği için hiç şey değil, sorun değil. Bu şekilde 1, 2, 3 yukarıya çıkmış olduk. Bakın. Hemen beyazımı da şöyle kapattım, uzattım. Ne yapmış oldum? Kenarımı düzgün bir şekilde götürmüş oldum. Şimdi hemen birkaç tane yine göstereyim. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Modelimiz hani aynı kendini sürekli tekrar ediyor. Şimdi yine fıstık. Sık iğnemi yaptım bakın. İlk trabzanımın tepesine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini topladım. Bakın 1, 2 atlıyorum. Karşıdaki 3 trabzanın ilkine batıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine, yani sık iğne yaptığım yere tekrar batıyorum. 5 kere dolduruyorum. Evet arkadaşlar, modelim çok ama çok basit gördüğünüz gibi. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapın, hırkalar yapın, yelekler. Hem lif hem battaniye modeli sevgili arkadaşlar bu. Ana temel. Ama gerçekten istediğiniz her yerde uygulayabiliyorsunuz. Önemli olan şu zincirleri unutmayacağız arkadaşlar, dolgu yapmadan önce. Çünkü bir sonraki sırada şu üçlü trabzanları bu zincirlerin içine batıyoruz. 3, 4, 5. Hepsini bir topluyoruz. Yine bakın 1, 2 sayıyorum. Bir sonraki 3 trabzanın ilk trabzanına batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar işte. Çok kolay. Bu modelimizin arka tarafı, burası da modelimizin ön tarafı bakın. Modelimizin ön tarafı. Size şunu şu şekilde alalım şuradan, daha net görün. Şöyle. Çok kolay. Ben bu sarıyı hemen tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın sarımızı da tamamladım. Şu şekilde. Arkası, arkası ve önü. Akşam olmak üzere, gün batmak üzere sevgili arkadaşlar. Güneş ışığından çok faydalanmak istedim ama torun rahat durmadığı için yapamadım. Evet bu şekilde bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Hemen sizlere kenarını nasıl yapıyorum ondan da biraz göstereyim. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce, torun rahat durdukça sizlere göstermeye çalıştım. Gerçekten kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Zilimi aktif hale getirirseniz, elimle kopardım geçtim, makasa bile gerek duymadım. Bakın şu şekilde.
Çok memnun olurum. Gerçekten emeğe saygı vereceğinize adım kadar eminim. Destek vereceğinize adım kadar eminim. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilimi aktif hale getirmeyi de unutmayın. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şimdi kenar tığlamamızı yapıyoruz. Yine şuradaki fıstık yapımımızı gördünüz zaten, aynı şekilde olacak. Ben şu kenarı göstereceğim size. Bakın tam köşeye battım. Burada 1, 2, 3 bir zincir çektim. Bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topluyorum. Bakın şu aralarda zincirlerimiz var. Buraya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 doldurdum. Hepsini bir topladım. Bakın şu aralarda zincirlerimiz var. Bu şekilde bakın. 1, 2, 3 dolduruyorum yine zincir boşluğumu. 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Yine zincir boşluğuma bakın battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Modelimizin kenar yapımını anlatıyorum sizlere arkadaşlar. Bakın kenar yapımı da bu şekilde. Hemen şuradan yine sarımızda dönelim. 3 zincirimizi çektik. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Yine şuradaki zincir boşluğumuza bakın batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 topladım hepsini. Burada bakın tam köşemiz var. Köşemize şu şekilde batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu köşemize de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 doldurdum. Ne yapıyorum bu köşemizde? Bakın 1, 2 tanesi atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bakın 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 1, aynı battığım yere 2, 3, 4, 5 doldurdum. Hepsini bir topladım. Hemen bakın 1, 2, 3. trabzana. Bakın 1, 2, 3.
Yine dibine 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Yine 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3. Tekrar dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. Hepsini bir topladım. Yine burada bakın 1, 2, üçüncüye batıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bakın kenar kısmında sizlere göstermeye çalıştım. Bu şekilde etrafını da dolandığımız zaman şahane mi şahane bir lif modeli veya bir battaniye modeli yapabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Şimdi ana modelimiz, ben bunu bu şekilde yaptım. Evet, ana modelimiz bu arkadaşlar. Kahverengi, iki kahverengi, iki beyaz yaptığımız model. Bakın gerçekten muhteşem mi muhteşem oldu. Çok güzel oldu bu. Hem lif yapabiliyorsunuz hem battaniye yapabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok kullanışlı, çok ideal, süper ama süper üstü bir model sevgili arkadaşlar. Şöyle tekrar sizlere göstereyim ben. Bakın. Gerçekten çok güzel. Şöyle bakın. Bunu nasıl yaptık? İki tane fıstık yaptık. İki beyaz yaptık. Yani iki kahverengi fıstıklı, iki beyaz fıstıklı yaptık. Diğer örneğimizi sizlere videomuzun içinde de anlattım. Bir beyaz fıstık, bir kırmızı fıstık, bir beyaz fıstık, bir kırmızı fıstık olarak yaptık. Anlatımını ise hemen sarı ve gri modelimizde sizlere gösterdim. Nasıl yaptığımı sizlere gösterdim. İnşallah torunum durmadı, rahat durmadı, anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. Gün batımı olduğu için biraz böyle gölgeli çıkmış videom ama ışığı yakmak sonradan <laughs> aklıma geldi. Işığı yaktım. Bu şekilde görüntümüzü görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım ben bu örneğe arkadaşlar ya. Bayıldım. Gerçekten bakın arkası ayrı bir güzel. Bütün modellerimizin bakın arkası ayrı bir güzel. Şöyle büyük modelimize de bakın. Arkası ayrı bir güzel. Yani modelimiz süper üstü süper. Süper. Evet, siz de bakın bebek battaniyesi yapmak isterseniz size tekrar videomuzun sonunda gösteriyorum. Gerçekten bakın çok kullanışlı ve çok güzel bir bebek battaniyesi oluyor. İsterseniz astar yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz.
Evet, Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalımda benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalında bana olan desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Yeni kanal açtım sevgili arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah onu da büyütmeyi düşünüyorum. Annemin örgüleri başlığı altında. Eğer ona da destek verirseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Evet, şöylece modellerimizi de bırakalım. Sizler de görün. Şu şekilde. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada birlikte olmak üzere en güzellerine emanet olun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmadan kanalımdan çıkmayın. Zilimi aktif hale getirin ki bir sonraki videolarda tekrar birlikte olalım. Videolarımı kaçırmazsınız. Selma ablam yine ne yapmış diye bakarsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.